Ben bir Ayten'dir tutturmuşum. Ayten'le içkiler içip sarhoş oluyorum. Hoşuma gitmiyorsa rengi denizlerin. Biraz Ayten sürüyorum güzelleşiyor. Şarkılar söylüyorum. Şiirler yazıyorum Ayten üstüne. Saatim her zaman Ayten'e beş var. Ya da Ayten'i beş geçiyor. Ne yana baksam gördüğüm o. Gözümü yumsam aklımdan Ayten geçiyor. Bana sorarsanız mevsimlerden aytendeyiz. Günlerden aytenlerdesiniz. Odur gün gün beni yaşatan. Onun kokusu sarmıştır sokakları. Onun gözleridir şafakta gördüğüm. Akşam kızıllığında onun dudakları. Başka kadını övmeyin benim yanımda gücenirim. Ayten'i övecekseniz ne ala oturabilirsiniz. Bir kadehle sizinle içeriz. Ayten'le iki laf ederiz. Onu siz de seversiniz benim gibi. Yağma yok. Ayten'i size bırakmam. Alın tek kat elbisemi üzerimden. Cebimde bir on liram var. Onu da alın gerekirse. Ben Ayten'i düşünürüm, üşümem. Üç kere adını ansam, karnım doyar. Parasızlık da bir şey mi? Ölüm bile kötü değil aytensizlik kadar. Ona uğramayan gemiler batsın. Ondan geçmeyen trenler devrilsin. Onu sevmeyen yürek taş kesesin. Kapansın onu görmeyen gözler. Onu övmeyen diller kurusun. İki kere iki dört eder. Elde var ayten. Bundan böyle dünyada aşkın adı ayten aşkın adı Ayten olsun. Ayten olsun.